Merhaba sevgili yükselen Koç burçları. Ekim ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Ekim ayının en önemli etkisi pek çok gezegenin artık geri hareketini bitiriyor ve düz hareket seyrine geçiyor olması. Sizin açınızdan da bakalım hangi gezegenler hangi hareketleri yapacak ve siz yükselen koçlar bundan nasıl etkileneceksiniz? Neden yükselen koçlar diyorum? Çünkü tüm dünyada astrolojik öngörüler teknik olarak sizin yükselen burcunuza denk gelecek şekilde yapılır. Yani başınıza ne geleceğini öğrenmek istiyorsanız yükselen burç yorumlarını okumanız gerekiyor. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız, yani doğum saatiniz belli değilse, rektifikasyon denilen bir işlemle doğum saati bulunabiliyor ve bu bir kere yapılan bir işlem. Ondan sonra astrolojiden sağlıklı olarak faydalanmanız mümkün oluyor. Şimdi sevgili yükselen koçlar, tabii ki yükseleninizi bilmiyorsanız öz burcunuzu okuyun. Zaten öz burcunuzda okuyup dinleyebilirsiniz yorumlarda. Ama göreceksiniz ki doğru doğum tarihi ve saatiyle yapılan haritalarda yükselendeki anlattığımız öngörüler size daha fazla uyacaktır. Şimdi 7 Ekim'de Plüto geri hareketini tamamlıyor ve akşam saatlerinde artık düz hareket seyrine geçiyor. Bu ne demek? Plüton'un sizin 10. evinizdeki, yani kariyer evinizdeki baskısı artık azalıyor demek. Yani çok uzun zamandır kariyerle ilgili yapmak istediğiniz şeylerde ciddi olarak bir zorlanma yaşadınız sevgili yükselen koçlar. Bazı yükselen koçlar adımlar attı ama bir türlü sonuç elde edemediler. İşte Plüton'un sizi değişim, dönüşüm, geçmişte yaptığınız olayları bir daha gözden geçirmeniz, oradaki hataları revize etmeniz, kariyere başka türlü bakmayı öğrenmeniz için geçirdiği bir süreç vardı. Şimdi belki de kariyer hayatında bir sürü şeyi değiştirmek istediniz ama başarılı olamadınız. İşte şimdi bu süreç size yeni bir kariyer planı yapma, bir değişim ve dönüşümle yeni kariyer hareketleri yaratmak adına olumlu bir etkiyle geliyor. 6 Ekim'de Terazi burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Saat 14.05'te ve 13 derecede olacak bir yeni ay bu ve sizin 7. eviniz, yani ortaklık, evlilik, sözleşmeler, anlaşmalar gibi alanları kapsayan yerde bir yeni ay meydana geliyor. Bu ne demek? Söylediğim konularda yeni adımlar atmaya, yeni olayların gelişmesine müsaade eden bir etki demek. Yani biz demek ki 6 Ekim itibariyle 15 günlük bir süre içinde Evliliğimizde, ortaklığımızda bazı yeni adımlar atabilme şansına sahip olacağız. Aynı zamanda bu dönemde imzalar atabiliriz. Yeni bir ortaklık, bir sözleşme, bir projeye girebiliriz. Yani bizi evlilik adına, ortaklık adına ve imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler adına destekleyen bir yeni ay geliyor terazide. 7 Ekim'de Venüs Yay burcuna geçiyor ve sizin 9. evinize, yani yurt dışı ile ilgili konular, hayata bakışınız, yaşam felsefeniz, yurt dışındaki insanlarla olan iletişiminiz, farklı kültürdeki insanlarla, bugüne kadar belki de daha önce karşılaşmadığınız tarzdaki insanlarla yeni sıcak ilişkiler yaratmak adına destek verici. Aynı zamanda yüksek öğrenimde, kişisel gelişim öğretimlerinde, yabancı dil öğreniminde size destek veriyor bu Venüs burada. Özellikle yurt dışı ile ilgili konularda bir hareketlilik mutlaka bekleyebilirsiniz. Yurt dışında uzakta tanıdıklarınız varsa onlarla iletişim gelişebilir. Akademik bazı konular hayatınıza girebilir. Sosyal yaşantınızda son derece aktif, faal, burası bir hareketlenebilir. Ve 10 Ekim'de bir gezegen daha, yani çok önemli bir gezegen Satürn, Kova burcundaki geri hareketini bitiriyor ve ileri harekete doğru geçiyor. Ve burada hangi alanı rahatlatıyor? Sizin 11. evinizde, yani dostluk ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri, sosyal yaşamınız, kulüpler, dernekler, üyelikler, vakıflar, siyasal kulüpler gibi toplulukların içindeki alanda size artık sıkıntılı, boğan, sorunlu o enerjiyi bırakıyor ve size yeni bir akış getiriyor. Bu alan aynı zamanda bizim kariyerin getirdikleri, yani kariyerden kazandıklarımızı da anlatır. Demek ki maddi olarak aslında çalıştığınız maaşınızı alıyorsunuz ama onun bereketi yoktu belki bir süredir. Zorlanıyordunuz, ekstra masraflar çıkıyordu. Sosyal çevrenizde yardım etmeniz gereken insanlar çıkıyordu. Ya da bir şeyler yapmak istiyordunuz ama hep önünüze bir takım engeller çıkıyordu. İşte şimdi Satürn'ün düz harekete geçmesiyle beraber, çünkü Satürn Kova'da iyi enerji verir. Kova'yı sever Satürn. O yüzden orada artık girmek istediğiniz dernekler, kulüpler, yardım dernekleri, insanlara biraz daha fazla yardım etmek isteyeceksiniz. Onlara daha fazla anlayacaksınız, empati kuracaksınız. Onlarla daha rahat iletişim kuracaksınız. Sosyal çevreniz genişleyebilir. Dediğim gibi eğer girmek istediğiniz bir kulüp, dernek, ne bileyim iyilik yapılan bir dernek, yardım derneği gibi bir yerlerde aktif olarak harekete geçebileceğinizi gösteriyor. 19 Ekim'de Merkür Terazi burcunda yine düz seyrine başlıyor. Geri hareketine 28 Eylül tarihinde başlamıştı ve sizin için ikili ilişkilerde, ortaklıkta, evlilikte, anlaşmalarda, sözleşmelerde iletişimsel bir sıkıntı getiriyordu. Yani bir türlü derdini anlatamadığınız, anlaşamadığınız, sıkıntıya düştüğünüz, özellikle eşiniz, ortağınız bir sözleşme imzalayacaksınız, bir türlü maddeler üzerinde anlaşamıyorsunuz. İşte bütün bunları çözebilecek, sıkıntıları artık daha net konuşabileceğiniz bir dönem başlıyor. Çünkü Merkür geri hareketi 19 Ekim itibariyle sonlanıyor ve siz ikili ilişkilerde, tüm ikili ilişkilerde artık çok daha net konuşabildiğiniz, daha birbirinizi anlayabildiğiniz, bu ana kadar hep sıkışan konuları artık daha net açıklayabildiğiniz bir sürece geliyorsunuz. Aynı tarihte yani 19 Ekim'de Kova burcunda bir Jüpiter geri hareketi daha sonlanıyor. Bu Ekim'deki bütün sonlanmalar hepimizin hoşuna gidiyor. Ve yine 11. evinizde, yani dostlardan artık fayda görmeye başlıyoruz. Onlardan destek geliyor. Dediğim gibi kariyerden kazandığınız maddi getirilerde biraz daha bereketi artıyor. Belki bir çoğalma başlıyor. O yüzden mutluluk verici bir aslında Jüpiter desteği 11. evden, sosyal çevreden, arkadaşlarınızdan, girdiğiniz sosyal gruplardan belki yeni arkadaşlıklar kuracaksınız. Bunlar biraz sıra dışı, biraz marjinal, normalde çevrenizde olmayan insanlar olabilir. Bu da size keyif verecek. 20 Ekim tarihinde Koç burcunda, yani sizin burcunuzda bir dolunay yaşanacak. Biraz gergin hissedebilirsiniz bu tarihlerde kendinizi. Dolunaylar aslında 6 Ekim'deki yeni ay Terazi burcunda, hani bir yeni ay anlatmıştım. İşte onun sonuçlarını almak adına aslında destek vericidir. Ama siz de bu dolunay biraz sert enerjiler alıyor. Hem Mars'tan hem Plüto'dan. Doğal olarak biraz gerginlik getirebilir. Kendinizi, yaşam enerjiniz düşük, biraz mutsuz, biraz kaygılı hissedebilirsiniz. Aynı zamanda aniden parlamaya, tartışmaya çok meyilli olabilirsiniz. Ne olur bu tarihlerde tahriklere kapılmayın efendim. Sakin kalmaya özen gösterin. Bu tarihte özellikle sizler için imaj yenileten, yani işte bir botoks uygulaması, saçta radikal değişiklik, imajınızla ilgili, sağlıkla ilgili olmayan ama estetikle ilgili mecburi olmayan operasyonlardan uzak durmakta fayda var.
Burada mümkün olduğu kadar imajınızla oynamamaya çalışın. Bu bir hafta 10 günlük süre biraz dikkat etmek, biraz hem öfkemizi kontrol etmek hem de kendimizi yeniden oluşturmak adına sert adımlar atmamak gerekiyor. Aniden gidip saçlarınızı çok kısa kestirirsiniz, sonra pişman olursunuz. Aniden bir burnumu yaptırayım, botoks yaptırayım dersiniz. O ortaya çıkan sonuçtan mutlu olmazsınız. O yüzden birazcık burada beklemekte fayda var. 23 Ekim tarihinde Güneş Akrep Burcu'na geçiyor ve sizin 8. evinize, yani tutkunun, ihtirasın, cinselliğin yükseldiği bir alana geçiyor. Ve burada artık bir kıpırdanma, bir fokurdanma var <laughs> diyelim sizler için. Burası aynı zamanda miras, nafaka, vergiler, krediler, alacak, borç, borsa, spekülasyon gibi alanları da temsil ediyor. Burada bir güneş artık bu alanlarda bir hareket geldiğini gösteriyor. Normal şartlarda iyi bir hareket. Fakat unutmayalım ki 30 Ekim'de Mars da bu alana giriyor ve o yüzden Kasım aylık yorumlarında daha da net anlatacağım ama burada mesela cinsellikte farklı deneyimler yaşama isteği getirebilir. Biraz gündelik enerjimizde sertlik getirebilir. Öfkeyi biraz arttırabilir. Bilinçaltındaki öfkeyi arttırabilir. Bunu tutkuyla, ihtirasla karıştırırsak sevmediğimiz, istemediğimiz şiddete yönelik eylemler olabilir. Buralarda kendinizi mutlaka frenlemenizi ve zapt etmenizi öneriyorum. Ay genel olarak geri hareketlerin bitmesi itibariyle aslında mutluluk verici ama dikkat etmemiz gereken elbette ki enerjiler var. Eğer buralarda ne olacağını bilir ve astrolojiden böyle yararlanabiliriz zaten. Ne olacağını bilirsek önlemimizi alırız, frene basarız. Ben keyifli bir ay geçirmenizi diliyorum. Bu anlattığım destekler size anlattığım alanlarda haritanızda da bunları tetikleyen gezegenler varsa çok daha fazlasıyla etki edecektir. Umarım keyifli ve mutlu bir ay geçirirsiniz. Ekim ayının size şans getirmesini diliyorum efendim. Her şeyin olduğu gibi. Hoşça kalın.